Üretmiş olduğumuz K N doksan beş maskemiz budur. K N doksan beş diye geçiyor. Ee, öbür maskemizde üç katlı cerrahi maske, Mert Blow'lu. Yani tamamen ultrasoniktir. Hiç el değmeden üretilen maskedir. Şimdi, e, bizim ürettiğimiz maskeler tamamen, e, insan sağlığına uyumlu maskelerdir. üç kat diye tabir ettiğimiz maske. Şimdi yırtıyorum, göreceksiniz de. Merdiven altında üretilen ürünlerin hiçbirinde Mert bloğu kullanılmaz. Yani, e, filtre görevini yapan bu malzemedir arkadaşlar. Yani dışarıdaki katmanlar değil, içerideki filtre görevini yapan bu maskeyi, e, İznik'te Akfe Tekstil olarak biz üretmekteyiz. Dışarıda aldığınız maskelerin ve bizden aldığınız maskelerin ömrü maksimum üç saattir. üç saatten sonra sağlıklı olacağı yerde tamamen sağlıksız duruma düşer. Bir insan günde üç tane maske değiştirmek zorunda. Lütfen. İ-, İznik ilçesine geliş sebebimiz içeriye kapanık bir bölge olduğundan dolayı İznik halkına da, e, katkılarımız bulunsun istedik. O yüzden geldik. Buraya yirmi yirmi beş milyon civarında bir yatırım yaparak maske fabrikası ve tekstil fabrikası kurduk. İhracat olarak on beş yirmi ülkeye ihracatımız var. Afganistan, Hindistan, Kuveyt, Suudi Arabistan, Katar, Pakistan gibi, e, ülkelere ihracatımız var. Günlük kapasitemiz yüz elli kişiyle bir buçuk milyon adet üretiyoruz. Bu maskemiz K N doksan beş diye geçen maskemiz. beş katlı üründen oluşan bir maske. Türkiye'de de sayılı kişilerde bu makineden mevcut. Bir tanesi de, e, İznik'te yer alan Akfe Tekstil'de. Günlük kapasitemizde iki yüz bin adete yakın bu maskeden üretebiliyoruz.